Benim sandıklarımdan Menderes'in Atatürk resimleri, üç ayaklı resimleri iki gözü iki çeşme ağlayarak büyüttü beni dedem. Ben üç aylık kısa bir dönem Doğru Yol içerisinde de yöneticilik yaptım. İlyas Yılmaz Yıldız'ın olduğu dönemde üç ay. Ondan sonra geldik baktık. Doğru Yol Partisi hakikaten o Doğru Yol Partisi mi diye soruyorum size. Değil. Bugünkü genel başkanları Mehmet Ağar. Hani diyor ya, gel Gabar'a çıkalım falan diyor Tayyip'e. Hani o da Kasımpaşalı ya, o da emniyet Gabar'a mabara böyle meydan okuyor. Ya düne kadar Mehmet Ağar sen teröristle masaya oturulmaz, müzakere yapılmaz, görüldüğü yerde başı ezilmeli diyen genel başkan değil misin sen? Düne kadar bunu söylemiyor muydun? Ne değişti de sen ovada siyaset söylemini yaptın? Neden ovada siyaset söylemini yaptın? Bundan altı ay önce Amerika'ya gidersen, orada sana bir şeyler söylerlerse ve oradan aldığın talimatla bu ülkeye gelip yeni bir siyasi çizgi çizmeye kalkarsan adama ovada siyaseti de söylettirirler. Onların Amerika'nın bir hesabı varsa Allah'ın da bir hesabı var. Yanlış söylettiriyor adama işte. Söylettiriyor adama. Ama onların bir özür bekledik. Dedik ki ya Mehmet Ağar bunu söylemez. Böyle bir şey diyemez. Bir özür bekledik. Dedik ki bu vatandaşlar bir özür diler bu. Çünkü fikri zikri o değil ya. Ama öyle olmadığını da gördük. Genel başkan yardımcıları o lafı doğruladılar. Hatta geçen günkü Tercüman Gazetesi'ndeki ilanlarında işte Doğu, Güneydoğu'da kanların dökülmemesine diyor ve çok önemli bir mesajdır. Şehitler ölmesin, şehitler ölmesin. Şehit ölürse bir sefer şehit olur. Neden iki tane şehitler ölmesin? Yani o P K K'lı teröriste de mi şehit diyorsun Mehmet Ağa? Yani bir cümle içerisinde iki sefer şehitler ölmesin, şehitler ölmesin diyorsa atıfta bulunduğun birileri var demektir. Hadi biri benim askerim, öbürü kim? Sorarlar adama. Yani bunlar sizin bildiğiniz demokratlar değiller. Bunu da hatırlatmakta fayda görüyorum. Evet, başka bir siyasi partiye geçelim. Genç Parti diyelim. Hani onlar da yüzde yedi oy aldılar ya, neredeyse Bandırma'da bizden fazla da oy aldılar. Neyle? Köfte ekmek, biraz e, kontür, biraz kontür, iki kalça bir salça, tamam bitti iş. Neredeler dört buçuk yıldır? Bu memleketin yirmi trilyon parasını aldılar bunlar. yirmi trilyon. Dört buçuk yıldır neredeler? Bu teşkilat nerede? Genç Parti Teşkilatı diye bir teşkilat mı gördünüz? Yoklar. Yarın öbür gün gene oy verirsiniz. Beşin üstüne yedinin üstüne çıkar. Alırlar yirmi trilyon daha para. Dört buçuk yıl, beş yıl daha gene yoklar meydanda. Öyle mazot bir lira demekten olmuyor.
Yok yani siyaseti iki laf üzerine kurarsan zaten Genç Parti'nin başkanı iki laftan sonra üçüncü lafı söyleyemez. Gelsin otursun şuraya, konuşalım onunla bakalım. Üçüncü kelime çıkıyor mu ağzından? Bu ülkede elli senesini vermiş ve her sene gelişen, değişmeden gelişen bir hareket, siyasi hareket, Milliyetçi Hareket Partisi bile konuşurken, bazı şeyleri konuşurken dokuz kere düşünüyor, bir kere söylüyor. Sen oradan üfürüyorsun, hadi oradan, hadi oradan, hadi. Yani Erbakan Hoca'nın dediği gibi. Bunlar bu memlekette sizleri kandıran insanlar. Bunlara aldanmayın. Bakın o Star Televizyonu, Star Gazetesi, Selsim'le, parayla sizleri kandırarak bugünkü iktidara, Amerika'ya hizmet etti. Amerika'nın bir taşeronu gibi davrandı. A K P'ye hizmet etti. Yani Demokrat Parti'nin ve M H P'nin baraj altında kalmasına sebep oldu. Eğer Demokrat Parti ve, ve M H P bu mecliste olsaydı bütün bunları yaşar mıydınız? Dört partili bir mecliste bunlar yaşanır mıydı? Yaşanmazdı. M H P'nin olduğu yerde yanlış olmaz, yaşatmayız. Bakın anayasa kitapçıya atıldı. Ulan ne hikmetse benim genel başkanım Çin'deydi anacını sattım yerinde. O orada olsaydı o kitapçık atılmazdı. Bir o yoktu orada. Kriz çıktı bu memlekette. Devlet ocağı kadar devlet adamıdır. Onun olduğu yerde kimse kıçını başını oynatamaz. Çünkü devlet adamıdır, devlettir. Yani o terbiye vardır onda. O Ecevit'in karşısında ilikledi diyenlere de atıfta bulunuyorum. Devlet terbiyesi içerisinde kendin, yani bırak sıfatını başbakanı, yaşı büyük olan bir adama bile hürmeten insan bir kendine çeki düzen verir. Bunu acizlik gibi algılayanlara yuh olsun. Devlet hocayı bilen bilir. yedi yaşında çocuk randevu istesin, randevu alır ve o adam o iki yüz metrelik salon içerisinde kapıda karşılanır, kapıda uğurlanır. Devlet hocanın terbiyesi budur. Devlet hoca bu memlekette ameliyata girerken bile ameliyathanenin içine takım elbiseyle girmiş. İnsana karşı o kadar saygılı bir adam. Şeklen de olsa. O yüzden Devlet Bahçeli gibi bir genel başkanın başbakan olması bu ülkenin selameti açısından artık kaçınılmaz olmuştur. Bir ihtiyaçtır Milliyetçi Hareket Partisi. Ve bunun için